Tarihin kalbinde Aydın'ın en nezih mekanlarından biri olan FBI Cafe kaliteli hizmet anlayışıyla misafirlerini ağırlamayı sürdürüyor. Birbirinden güzel ikramları ve tarihi havasıyla Aydınlıların uğrak noktası olan FBI Cafe çeşitli etkinliklere ev sahipliği yapmaya da devam ediyor. Fibar Otel Zincirlihan ve FBI Cafe'nin işletme sahibi Fırat Barışık, FBI Cafe ve gerçekleştirdikleri etkinlikler hakkında bilgiler verdi. Barışık 3 aydır hizmet verdiklerini aktardı.
3 aydır hizmet veriyoruz FBI Cafe olarak. Sloganımız Tarihin Kalbinde sloganıyla yola çıktık. 1708 Zincirli'nin kuruluşuyla birlikte yine markamızın içinde FBI Cafe'nin markasının içinde 1708'de bulundurduk. Tarihi konsepte yeni nesil bir kafe mantığıyla yol ilerliyoruz ve harika gidiyor. Etkinliklerimiz var. Her ay etkinlikler düzenliyoruz. Çarşamba günleri canlı müzikler yapıyoruz. Gayet keyifli ve güzel geçiyor. Tarihi sokak etkinlikleri adında etkinlikler yapıyoruz. Bunun içinde canlı müzikler yapıyoruz, ikramlar veriyoruz, işte makyaj organizasyonları yapıyoruz, eğlenceler, bir sürü etkinlikler gerçekleştiriyoruz ve gerçekten güzel bir sokağımız olduğu için çok keyifli oluyor.
16 Eylül Cumartesi günü ünlü sanatçı Ufuk Beydemir'i ağırlayacaklarını ifade eden Barışık sözlerini şu şekilde sürdürdü.
İlerleyen süre aynı zamanda FBI Cafe Zincirlihan, bizim Fibar Otel Zincirlihan'ın önünde. Harika bir mimaride, harika bir yerde. Hem dışarıdaki alanımız çok güzel hem de çok güzel butik içeride kapalı alanlarımız var. Harika fotoğraf çekimleri yapılabiliyor. Onun dışında otelde de çok güzel etkinliklerimiz var. 16 Eylül'de Ufuk Beydemir'in konseriyle birlikte de devam ediyoruz etkinliklerimize. Ürünlerimiz kaliteli, kahvelerimiz güzel, ortamımız nezih. Gayet kaliteli, güzel bir şekilde hizmet veriyoruz. Bu yaz sıcaklarında çok güzel bir Esen sokağımız var. Güzel, huzurlu, kaliteli bir ortamda herkesi bekliyoruz.